Davul mu çalıyorsun annem? Bakayım. Oo, hadi çal. Bam bam bam. Çal annem. Hopa şina yavrum şina şina nay. Hopa şina yavrum şina şina nay. Oyna Eymen. Dans. Dans. Dans, dans, dans. <laughs> Ne güzel oynuyorsun annem benim. Beraberiz. Biz şimdi Eymen'le kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra da dışarı çıkacağız parka. Mutfağa gidelim. Kahvaltı yapalım. Şimdi Eymen'le kahvaltımızı yaptık. Biraz parka çıkacağız. Sonra da Eymen'i uyutacağım. Şimdi hazırlanıyoruz. Biraz salıncakta sallanacağız. Güneş çok çıkmadan da eve dönmüş oluruz zaten. Şimdi hazırlandık, hemen iki dakikada gidiyoruz. Eymen'i de giydirdim. Buradayız. Parka gidiyoruz annem. Biraz sallanacağız. Sonra eve geleceksin, uyuyacaksın, tamam mı? Dur. <laughs> Yakalama. Bugün aslında tüm gün bizimle videosu çekmeyi düşünüyordum ama kahvaltı görüntülerimizi çekemedim. O yüzden bugünkü videomuz bir park günü olsun. Parkta sallanırken çekelim Eymen'i. Şimdi çıktık, gidiyoruz parka doğru. Bizim burada eve yakın küçük bir parkımız var. Oraya gideceğiz. Parkımıza doğru. Bugün burada pazar var, o yüzden her yer çok kalabalık. Eminim küçük parkımız da öyledir. <laughs> Geldik, giriyoruz şimdi. Hmm. Of, tosladık. Hani parka geldik, şimdi girdik. Neyse ki salıncağımız boş. Şimdi sallanacağız. Eymen biraz etrafı izliyor. Annem bunlar da neymiş? Bunlar mı? Bunlar. Bisküvini ye annem hadi. Aferin. Şimdi Eymen biraz bisküvisini yiyecek, sonra sallanacağız. Ben de biraz dinleneyim. Eymen. Burası çok güzel. Burayı seviyorum. Sessiz, sakin ve küçük bir yer. Öbür yerler çok kalabalık oluyor hep. Ayaklara bak. Sallanmak için sabırsızlanan birileri. Annem. Sallanmak için sabırsızlanan birileri misin? Bisküvin ne alemde? Kemirmişsin birazcık. Birazcık daha kemir. Sonra sallanalım. Nasıl bakıyor annem? O bisiklet. Bisikletimsi bir şey. Eymen bisküvisini yemedi. O yüzden ben yiyorum. O da emniyet kemerini yiyor. <laughs> Biraz da sallanacağız. E sen de mi Beşiktaş?
Ben Galatasaray, Galatasaray yoksa Fenerbahçe, Fenerbahçe yok yok. Beşiktaş, Beşiktaş yok yoksa Konyaspor.
Konya sporlu musun? <laughs>
Ben Türk takımlarını seçerim.
Evet, en güzelini yapmışsın sen.
Ben de Türk takımlarını seçiyorum.
Tamam.
Birincisi Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe.
Ama daha demin Beşiktaş'tı. <laughs> İlki hangisi? <laughs>
Beşiktaş.
Beşiktaş. Benim de Beşiktaş olsun o zaman. <laughs> Bak bebek.
<laughs> Geliyor.
Gülüyor değil mi?
Aynen.
Çok mutlu. Sallanıyor ya.
Tatlış.
Tatlış. Bak abla seni çok sevdi annem.
Tatlış.
Tatlış sana diyorlar, buraya bak.
Minnoş.
Minnoş sana diyor, buraya bak.
Keltoş.
Keltoş. <laughs> Keltoş buraya bak.
Kızmadı galiba.
Kızmadı sana tabii. Mutlu oldu.
Gel.
O sever şakaları.
Ben bunu çok çok huzurlu sallarım.
Çok hızlı da sallama bebek ya o. Yavaş salla.
Huzurlu.
Ha huzurlu, pardon tamam huzurlu salla hadi.
Bak tam oldu.
Annem bak abla seni ne kadar huzurlu sallıyor. Hı?
Tam oldu değil mi?
Çok mutlu oldu o da.
Bir de ben sallayacağım.
Çok güzel oldu. <laughs> Ay ne kadar mutlu oldu sen sallıyorsun diye gülüyor.
Aman lan. Hadi bakayım şöyle ben.
Hadi gül annem ablaya. Bak gülüyor.
Ben de sallayacağım çünkü.
Al çek. <laughs>
Tatlış. Bana bak.
Bana bak annem abla seni videoya çekiyor.
Bana bak.
<laughs> Tatlış. Bak ne güzel uçuyorsun annem. Oley. Bak abla da seni videoya çekiyor.
<laughs>
Bir tanesi de sallıyor. Oh.
Siz iPhone mu aldınız?
Uçuyoruz. Yok, iPhone almadık biz. <laughs> Gel mi kaydırak? Biraz kaydırakta oturuyoruz. Hop. Kaymak ister misin miniğim? Salıncaktan indik şimdi. Biraz Eymen kaydırak sefası yapıyor. Ha? Arabaları bunları. Kaydırakta yatalım mı? Yatalım mı biraz kaydırakta? Kay hadi annem. Ben kaydırağa tırmanacağım. Sen de gelecek mi? <laughs> Şaka yaptım tamam. Nereye koysak annem? Şöyle telefonumuzu biz şöyle koyalım. O bizi çeksin. Tamam mı miniğim? Kayalım mı annem? Gel biraz. Hadi gel. Gel ben seni kaydıraktan kaydırayım birazcık. Hop. Geliyoruz. Kay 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 kay. Kayamıyoruz. <laughs> Yapıştın annem. Tamam burada oturalım. Şöyle donlarımızı da toplayalım birazcık. Geliyoruz biz. Yuhu, kayamadık asla. <laughs> Hadi. Kayacak mı? Hadi.
Kaymıyoruz, yürüyoruz. <laughs> Allah. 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 Oo. Kudu. Hop kudu. Hop kudu. Hop. Kayamadık buradan da miniyim. Hadi. Ya oturalım hadi, artık eve gidiyoruz. Şimdi parktan çıktık, eve doğru geçiyoruz. Eymen'i uyutacağım. Kıza çok çılgın çocuklar vardı, Eymen'i salladılar. Bayağı oynadılar. Çok kayıt alamadım o yüzden çünkü onlar Eymen'i sallarken kontrollü olmam gerekiyordu haliyle. Eymen'in üstten iki tane daha diş çıkıyor. Altta iki tane diş çıkmıştı zaten. Üstteki iki diş de çıkıyor. Hatta şu bir tanesi yarım çıktı. Öbürü de patlamış gördüm. Öyle o iki dişi de üstten çıkınca çok komik bir bebek olacak eminim ki. Zaten ben Eymen'e çok gülüyorum. Saçları olsun, <laughs> dişleri olsun. Çok komik. Ee, o iki tane çıkınca da iyice tavşan gibi olacak. Çok komik olacak. Ben bu çocuğa gül bakmaktan gülürüm hep. Ben gül, gülürüm hep. <laughs> Konuşamadım. Bakmaktan gülürüm. <laughs> Gülmekten bakamam, pardon. <laughs> Öyle bir şeyler işte. Öyle bir şeyler Eymen, dişlerini göster. Eymen sen çok komikmişsin öyle diyorlar. Hı. Eve giriyoruz. Girdik hatta. Videolarımızı izleyip beğeniyorsanız lütfen bizlere destek olun. Ben Eymen. <laughs> Su içiyorum. Daha doğrusu suluğumla dişlerimi kaşıyorum da denebilir.